Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela hakkımda gazete münasebetiyle şimdi ihtar edildi ki, Rus'un cebbar bir kumandanı gösterdiğin izzet-i imaniye karşısında hiddetini bırakıp taziye verdiği halde, Risale-i Nur'un gayet kuvvetli, şahsımın 100 derece fevkinde halisane salabet-i imaniye derslerini gören resmi memurlar kalben insafa gelmezler ve inadında devam etseler, elbette cehennemden başka hiçbir ceza onları temizlemez. Muvakkat bir ömürde bu azim hatanın cezası yerleşmez. Çünkü bir yağ bozulsa daha yenilmez. Süt, yoğurt gibi değil. İnşallah nurlar onların çoğunu bozulmadan kurtarmış. Saniyen, Mehmet Feyzi Bedriye'ye yazsın ki, ben onun mektubunda bulunan bütünleri duama dahil ediyorum, onlar da bana dua etsinler. Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi Subhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela medar-ı ibret ve hayret iki esaretimde şahsıma karşı bir muameleyi beyan etmek ihtar edildi. Şöyle ki, Rusya'da, Kosturma'da 90 esir zabitlerimizle beraber bir koğuştaydık. Ben zabitlerimize ara sıra ders veriyordum. Bir gün Rus kumandanı geldi, gördü, dedi. Bu Kürt gönüllü alay kumandanı olup çok askerimizi kesmiş. Şimdi de burada siyasi ders veriyor. Ben yasak ediyorum, ders vermesin. 2 gün sonra geldi, dedi, madem dersiniz siyasi değil, belki dinidir, ahlakidir, dersine devam eyle. İzin verdi. İkinci esaretimde bu hapisteyken 20 sene derslerimi dinlemiş ve benden daha güzel ders veren bir has kardeşimin ve zaruri hizmetimi gören hizmetçilerimin benim yanıma gelmeleri adliye memuru tarafından yasak edildi, ta benden ders almasınlar. Halbuki Nur Risaleleri başka derslere ihtiyaç bırakmıyor ve hiçbir dersimiz kalmamış ve hiçbir sırrımız gizli kalmamış. Her neyse, bu uzun kıssayı kısa kesmeye bir hal sebep oldu. Bismihi Subhanehu. Çok aziz, çok sevgili, çok kıymetdar, çok mübarek Üstadımız Efendimiz Hazretleri.
Arz-ı tazimat ve takdimi ihtiramat ile istifsar-ı hatır edip, sıhhat ve afiyetinize dualar ederek damenlerinizden, el ve ayaklarınızdan öpüyoruz. Müşfik Üstadımız Efendimiz, siz sevgili üstadımızdan bize gönderilen ve müdafaatın sonuna ilave edilen 3 kıymetdar mektubunuzla hüve nüktesini nasıl bulduğumuzu siz sevgili üstadımıza arz etmemizi, bir mübarek kardeşimizle siz sevgili üstadımız emretmişler. Sevgili üstadımız, Efendimiz, birinci mektubunuz 20 seneden beri tarassutlar ve nezaretlerle beraber 6 vilayet ve 3 mahkemenin bulamayıp beraat verdikleri cemiyetçilikten sizde hiçbir eser görülmediği halde, hiçbir cemiyette ve hiçbir komitede görülmeyen nurculardaki harika alaka, ehemmiyetli bir taraftan bir sual ile siz sevgili üstadımızdan sorulmuş olup, şehadet mertebesini kazanmak için ruhlarını feda eden milyonlar İslam fedailerinin ahfatları ve evlatları, o fedailiği ecdatlarından irsiyet aldıkları içindir ki, siz sevgili üstadımıza mahkemeleri hayret ettirip susturan, milyonlar kahraman başlar feda oldukları bir hakikata başımız dahi feda olsun diye acip cümleyi söyletmeye vesile olan talebelerinizde gördüğünüz hakiki, halis, sırf rızay-ı ilahi ve müsbet ve uhrevi fedakarlığın karşısında menfi cemaat ve komitelerin mağlup oldukları, hem nurcuları dağıtmak isteyenlerin inşallah muvaffak olamayacakları ve hem nurun ve imanın fedailerini çoğaltmaya sebebiyet verecekleri izah edilmekle cevap verilmiştir. İkinci mübarek mektubunuzda siz sevgili üstadımızın Van, Bitlis'te tedriste bulunduğunuz talebelerinizle birlikte etraflarında bulunan ehli imanı titreten Ermeni taşnak fedailerine karşı çıkıp, o fedaileri durdurup dağıtmaya mecbur eden siz sevgili üstadımızdaki ve talebelerinizdeki harika kuvvet, küçücük fani dünya hayatı ile menfi milliyetin muvakkat menfaati ve selameti için Ermeni fedailerinde görülen harika fedakarlığa mukabil, hayat-ı bakiyeye ve İslam milleti kutsiyesinin müsbet menfaatlerine çalışan ve ecel birdir itikad eden ve üstadlarına olan şiddet-i rabıtaları fedailik derecesine varan talebelerinizin birkaç sene mevhum ömürlerini milyonlar sene bir ömre ve milyarlar dindaşların selametine ve menfaatine müftehirane feda etmelerinden mütevellit olduğu, 40 sene evvel siz sevgili üstadımızdan sorulan bir suale cevap olarak bildirilmektedir. Üçüncü mübarek mektubunuz, 9 aydan beri temadi eden pek acip tecridinizle beraber teselli ve ünsiyet ihtiyacını tevlid eden hastalığınız içinde neden bu tazip oluyor diye siz sevgili üstadımızdan kalbi mübareklerine gelen şekvaya bir ihtar olup, inatçı, bahaneci ve insafsız muarızlar karşısında girdiğimiz bu şiddetli imtihanda altın olanlar, bakır olanlardan ayrılmak için mehenge vurulmak ve insafsız bir tecrübeyle nefislerin hisseleri olup olmadığı bilinmek için eleklerle elenmek, sırf hak ve hakikat namına olan halisane hizmetimize pek çok lüzumu olduğu için, kader-i ilahinin ve inayet-i Rabbaniye'nin bu dehşetli tazyika verdiği müsaade, hiçbir hile, hiçbir enaniyet, hiçbir garaz, hiçbir dünyevi ve uhrevi menfaat karışmayarak yapılan ve tam halis ve hak ve hakikattan gelen ve şimdi en muannit ve vesveseli olanları dahi teslime mecbur eden ve bir zahmete mukabil inşallah bin kar bırakan bu hizmetimiz, eğer perde altında kalsaydı çok manalar verilmekle beraber, avam-ı ehli iman ile havas kısmı birer bahane ile tam kanaat etmeyeceklerinden olduğu bildirilmektedir. Dördüncü mektup olan Hüve nüktesi ise, Kul huvallahu ehad ve La ilahe illahu kelime-i kutsiyeleriyle maddi cihetinde hu lafzında siz sevgili üstadımızın bir seyahat-ı hayaliye-i fikriyelerinde hava sahifesinin mütalaları ile görülen zarif bir nükte-i tevhidde iman mesleğindeki gayet derecede kolaylık ile meslek-i dalaletteki nihayetsiz müşkülat kısa bir işaretle beyan edilmiş. Kudret-i ilahiyenin bir arşı olan bir avuç toprakta konulan muhtelif tohumların mahiyetlerinde ve emir ve iradenin diğer bir arşı olan havanın bir parçasında neşv-ü nema bulan hüve lafzında görülen harikalar, esbaba verildikçe dehşetli müşkilatın zuhuru ve vahid-i ehade verildikçe fevkalade suhuletin vücudu, hem ehli dalaletin hususan maddiyun ve tabiyyun meslek erbabına, hem ehli imana gayet şirin, gayet güzel, gayet hoş, hem gayet mukni ve müskit bir şekilde ispat edilerek bir risale kadar kıymeti bulunan hususan tahavvülat-ı zerrat hakkındaki 30. sözle Tabiat Risalesi olan 23. lem'anın bir nevi hülasası olabilir kanaatını bize veren bu kıymetdar yazılarınızla Risale-i Nur baştan başa her okuyanı hem tenvir edip yükseltiyor, hem sevgili üstadımıza nihayetsiz minnettarlıklara vesile oluyor. Hüsrev rahmetullahi aleyh. Bismihi Sübhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, 2-3 defadır ehemmiyetli bir haleti ruhiye bana arız oluyor. Aynı 30 sene evvel İstanbul'da beni Yuşa Dağı'na çıkarıp, İstanbul'un Darül Hikmet'in cazibedar hayatı içtimaiyesini bıraktırıp, hatta İstanbul'da bulunan Nur'un birinci şakirdi ve kahramanı olan merhum Abdurrahman'ı dahi zaruri hizmetimi görmek için de yanıma almaya müsaade etmeyen ve yeni Said mahiyetini gösteren acip bir inkılabat-ı ruhinin bir misli, şimdi mukaddematı bende başlamış, üçüncü bir Said ve bütün bütün tariki dünya olarak zuhuruna bir işaret tahmin ediyorum. Demek nurlar ve kahraman şakirtleri benim vazifelerimi yapacaklar, daha bana hiç ihtiyaç kalmamış. Zaten nurun her bir cami cüzü ve sarsılmayan halis şakirtlerinin her birisi benden daha mükemmel ders verir. Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi Sübhanehu. Evvela ben bazı emarelerle tahmin ederim ki, neşredilen mecmualarımızdan en ziyade rehbere ehemmiyet veriyorlar. Ben zannederim ki, hüve nüktesi gizli zındık düşmanlarımızın bellerini kırmış, onların istinadgahı olan tabiat tağutunu dağıtmış, kesif toprakta bir derece saklayabilirken şeffaf havada, hüve nüktesinden sonra hiçbir cihetle o tağutu saklamak imkanı kalmamış ki, küfrü inadi ve temerrüdü irtidadi sebebiyle adliyeyi aldatıp aleyhimize sevk ediyorlar. İnşallah nurlar adliyeleri lehine çevirip onların bu hücumunu dahi akim bırakacaklar. Saniyen, bu sırada hem Ehli Sünnet gazetesi, hem buranın gazetesi, hem Zübeyir'in hararetli mukabelesi nurlarla iştigalleri güzel bir ilanat hükmüne geçtiler.
Benim bedelime, benim hoşuma giden bize dair bahislerine bakınız, bana bildiriniz. Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi Sübhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim Mehmet, Mustafa, İbrahim, Ceylan. Evvela dün dördünüzün hararetli sohbetini gördüm, çok sevindim, memnun oldum. Ben de yanınızda bulunuyorum gibi ferahla dinledim. Birden baktım ki iki tarafınızda sizi dinleyenler var. Yarım saat devam etti. Merak ettim, kalben dedim. Habbeyi kubbe yapan ve yanlış mana veren bir casus dinleyenler içinde bulunmak ihtimali var ki, dikkatle kulak veriyor ve konuşan kardeşler ihtiyatsızlıklarından ve sohbetin keyfinden hiç onlara bakmıyorlar, dikkat etmiyorlar diye size cevap gönderdim. Elhamdülillah bir zararlı konuşma olmadığını bildim. Bu nazik sırada ihtiyat lazımdır. Saniyen, Hoca Hasan'ın haddimden 100 derece ziyade bir hüsnü zan ile yazdığı bir mektubundan bildim ki, aynen Denizli kahramanı merhum Hasan Feyzi sisteminde bir nur naşiri olacak. İnşallah onun gibi Afyon'da dahi Hasan Feyziler çıkacaklar. Afyon Denizli'den geri kalmayacak. Zahmetimizi rahmete çevirecek. Said Nursi radıyallahu anh. Kardeşlerim, ben gazeteleri merak etmezdim. Fakat bu sırada hem ehli sünnet hem Sebilür Reşad'ın lehimizdeki yazıları, herhalde aleyhimizdeki kıskançları ve gizli düşman zındıkları şaşırtmış. Bunlar o dostları susturmak için çalışmak ihtimali beni meraklandırdı. Said Nursi radıyallahu anh.